Türkiye'nin en tatlı Barbie kanalı Sare T V'den kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Karşımızda Barbie Ken banyo seti var ve Ken'in sakalları var arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu Ken'imiz sakallı ve şimdi biraz sonra onu tıraş edeceğiz. Bu seti kimler için açıyorum arkadaşlar? Zeynep Hüma, Luna, İkra ve Ceylin için açıyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Evet, şurada da ben gözüküyorum. Burada bir ayna var. Ee, <laughs> umarım yüzüm gözükmez, biliyorsunuz. Çok istemiyorum gözükmeyi. Ee, şimdi arkadaşlar Ken'imiz gördüğünüz gibi esmer bir Ken. Ee, yanında çok güzel bir lavabosu var. Biraz sonra şurada tıraş bıçağı var. O tıraş bıçağıyla sakallarını keseceğiz Ken'imizin. Ve lavabosunu tanıtacağım. Ee, öncelikle ihtiyacımız olan şey tabii ki de bir sıcak su arkadaşlar. Çünkü sıcak suda Ken'imiz e, sakalları gidiyor. Soğuk suda tekrar geri geliyor. Gördüğünüz gibi böyle sakallı oluyor arkadaşlar. E, seti şöyle şu şekilde göstereyim. E, lavabosuna sıcak su koyuyoruz. Önce soğuk su koyuyoruz lavaboya. Ardından sıcak su koyuyoruz ve tıraşımızı oluyoruz. Şimdi hazırsak eğer hemen başlayalım. Evet, lavaboyu çıkardım arkadaşlar. İlk olarak bunu incelemek istiyorum. Ee, çok güzel bir lavabosu var. Şöyle son moda dikdörtgen, biliyorsunuz bunlar şu an moda olan lavabolar. Ee, böyle bir çekmece var arkadaşlar. Çekmece bakıyorum açılmıyor. Şuraya havlu asmak için yer yapmışlar ve arkası da bu şekilde merak eden arkadaşlar için. Ve şimdi ben bu lavaboyu buraya koyuyorum. Ardından size yakışıklı Ken'imizi tanıtacağım arkadaşlar. Sakal çok yakışmış, öyle değil mi? Yani keşke daha çok bebekte sakal yapsalar diye düşünüyorum. Ee, ben bu tarzını çok sevdim arkadaşlar. Ken'in siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ilk defa benim sakallı bir Ken'im oldu. Şu şekilde arkası da üzerinde böyle bir atlet var arkadaşlar. Ev kıyafetiyle duruyor anlayacağınız. Altında böyle bir şort var. Bu şort başka bir bebekten daha çıkmıştı Ken'den. Ve ayağında da böyle Ken ayakkabılarımız var. Normal bildiğiniz beyaz Ken ayakkabısı. Bu Ken'in en çok ben e, sakallarını sevdim arkadaşlar. Gerçekten çünkü çok yakışmış. Bir de böyle gözlerinde sürme var gibi değil mi? Böyle e, şeyleri benziyor. Birazcık böyle İspanyollara falan benziyor. Evet, bu Ken'imizi de böyle koyduk arkadaşlar. Şimdi küçük malzemeler. Evet arkadaşlar, bir adet havlumuz çıkıyor ve bu havlumuzu buraya asıyorum. Şöyle çok güzel bir yer yapmışlar. Orada havlumuz duruyor. Bir adet böyle bir tıraş bıçağı çıkıyor arkadaşlar. Şurasında işte sünger var. Biraz sonra sıcak suyla sakallarını uygulayacağız ve sakalları yok olacak. Ee, ve bu tıraş bıçağını koymak için şuraya çok güzel bir yer yapmışlar arkadaşlar. Onu oraya koydum. Çok güzel. Ee, bir tane böyle işte şey var. Ee, sıvı sabunluk gibi bir şey. Ee, bir tane de böyle e, yine Böyle bir şey var. Bu ne acaba ya? Bu ne olsa gerek? Tıraş köpüğü diyeceğim ama e, öyle bir şey olabilir. Herhalde sabun gibi olan tıraş köpükleri var ya, belki onlardan olabilir. Şimdi hepsini buraya koydum arkadaşlar. Şimdi ben sıcak suyumu getiriyorum ve başlıyoruz. Evet, sıcak suyumu koydum. Ayna çok güzel buharlaştı. Bu arada aynanın üzerinde bir tane jelatin var. Seti alan arkadaşlar onu çıkarırsa daha böyle parlak bir ayna gibi oluyor. Ee, şimdi arkadaşlar hazırsak kendimizi tıraş edebiliriz. Gerçekten gel bakalım. Günaydın Ken. Günaydın Barbie. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Biz de iyiyiz. Şimdi seni tıraş yapacağız, tıraş edeceğiz. Ee, hemen şöyle alalım arkadaşlar. Bu Ken'in tabii eklemleri yok. Bu yüzden hani isterdim ki eklemi olsun ve kendi kendisine tıraş yapsın. Ama maalesef kol kıvrılmadığı için e, kendisi yapamayacak. Biz yardımcı olacağız ama en azından sıcak suya kendisi e, koysun ki şöyle benim elim yanmasın o sırada. Evet. Hazırsak arkadaşlar hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi Ken tıraş oluyor. Bakalım sakalsız hali nasıl olacak, çok merak ediyorum. Hangi hali daha yakışıklı olacak? Biz tabii değişiklik aradığımız için herhalde, yani kendi adıma diyeyim ya da ben arıyorum değişiklik. Ondan dolayı sanırım sakallı halini daha çok sevmiş olabilirim diye düşünüyorum. Ve Ken'imiz tıraşını oldu arkadaşlar. Hadi bakalım yorumlara. Hangi hali daha güzel arkadaşlar? Şöyle havluyla da kurulayalım. Hı. Gördünüz arkadaşlarım. Evet. Sizce sakallı hali mi daha güzel arkadaşlar? Yoksa bu şekilde e, tıraş olmuş hali mi daha güzel? E, çok merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Benim fikrimi soracak olursanız ben sakallı halini daha çok beğendim. Şimdi ben kendi tekrar sakallı yapıp tekrar tıraş etmek istiyorum. Çünkü sakallı halini bir daha görün istiyorum. Evet ve Ken karşımızda bu sefer de sakallı haliyle durmakta. Ee, şöyle kurulayalım onu. Bu arada arkadaşlar soğuk suya tuttum ama maalesef yine sakalları çıkmadı. Ben yine buzluğa koydum Ken'i. Buzluktan çıktı yani. Neden bilmiyorum. Ee, soğuk suda sakalları geri gelmedi ama buzlukta hemen koydum. Bir dakika içerisinde geldi. Sanırım soğuk suyun e, soğukluğu yeterli değildi. Öyle düşündüm ben. Şimdi kendimizi şöyle iyice kuruladıktan sonra tekrar bir tıraş edelim diyorum. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Tekrar şöyle bir sakallarını keselim. Evet, hemen şöyle alıyorum sıcak sudan. Evet Ken, hoş geldin. Sinek kaydı olmaya hazır mısın? Görüyor musunuz? Dokunduğum anda gidiyor arkadaşlar. Ama bence sakallı daha güzel. Şöyle. Damat tıraşı.
Evet. Bu Ken damat olsa tıraşını yapacağız. Ama eğer hava soğuksa hemen geri çıkacak sakalları. Daha düğün bitmeden çıkar. Bak çıkıyor çünkü şu an şuradan. Gördünüz mü? Herhalde su yeterince işte sıcak değil. Şu an sıcaklığını kaybetmiş olabilir. O yüzden öyle oluyor olabilir. Aa, aslında sadece bıyıklı bırakabilirdik değil mi? Öyle de yapabilirdik. Sakallarını kesip böyle sadece bıyıkları bırakabilirdik. Hatta bıraktım bile. Şu an hafif bir bıyığı var arkadaşlar. Salvador Dali, Dali bıyığı oldu şu anda kendi. <laughs> Böyle dursun. Beğendim. Çok güzel oldu. Değişik oldu. Değil mi Ken? Sen de beğendin mi? Evet. Hemen de kurulayalım. Seti beğendiniz mi arkadaşlar? Ben sevdim. Farklı, güzel, değişik bir set. Ee, Ken'i daha çok sevdim. Sakal olduğu için e, tarzı farklı. Onu daha çok sevdim o yüzden. Saçlarının da şurası şöyle daha kısaltılmış şekilde duruyor. Ama keşke işte saçları da plastik değil gerçek bir saç olsa. Daha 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 beğenebilirdim. Biliyorsunuz kendilerimizin saçlarını plastik yapıyorlar. Çok nadir saçlı Ken çıkıyor. Ee, onları da çıkar çıkmaz ben alıyorum. Çünkü e, çok nadir çıkarıyor saçlı Ken Barbie. Evet canım arkadaşlarım. Ee, videomuz bu kadardı. Ee, bu Ken bebeğimizin adı ne olsun dizide bilmiyorum. Yorumlara yazın, en beğendiğim ismi seçeceğim. Çünkü erkek bebeklere isim koymakta çok zorlanıyorum. Erkek takipçim yok benim herhalde. Varsa bir erkek takipçim lütfen yorumlara yazsın. Ben erkeğim ve adım şu. Onun adını koyayım e, bu bebeğe. E, videom bu kadardı. Zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok ama çok seviyorum. E, bu, bu şeyi seti en çok Zeynep Hüma istemişti. Diğer arkadaşlar bana bir set açar mısın demişti. Onları o yüzden ilave ettim. Zeynep Hüma'cığım e, sen de umarım beğenmişsindir. Ve diğer arkadaşlarım da umarım hepiniz çok beğenmişsinizdir. Luna beni çok bekledi. Luna ablacığım seni çok seviyorum. Çok beklettiğim için özür dilerim. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Ee, görüşmek üzere. Aşkla, sevgiyle ve tabii ki de e, Sare T V ile kalın. Hoşça kalın.